Hepimiz o filmlerdeki meşhur sahneyi görmüşüzdür, değil mi? Kahraman ya da kötü karakter yavaş yavaş lavın içine batar, ateşler içinde erimiş kayaların derinliklerine doğru dramatik bir son. Peki bu sahne gerçeğe ne kadar yakın? Yani eğer bir yanardağın içine düşerseniz sizi bekleyen son gerçekten bu mu olur? İşte bütün meselenin kilitlendiği soru da bu. Popüler kültürün aklımıza kazıdığı bu görüntü, bilimsel gerçeklerle yüzleşince nasıl hale geliyor? Gelin şimdi buna bakalım çünkü gerçek, sinemadaki kurgudan çok ama çok daha farklı ve inanın bana çok daha şaşırtıcı. Önce şu meşhur sinema efsanesini bir çürüterek başlayalım, ne dersiniz? Hani o ateşli dalış miti var ya, şunu en baştan söyleyeyim. Gerçek, filmlerde gördüğümüzden hem çok daha hızlı hem de çok daha acımasız. Aslında olay lavla temas ettiğiniz anda bitmiyor. Hatta tehlike çok daha önce başlıyor. O kadar ki vücudunuzun o erimiş kayalara tek parça halinde ulaşma ihtimali bile neredeyse yok denecek kadar az. Yani düşüşün kendisi varış noktasından bile daha ölümcül olabilir. Peki, diyelim ki yanardağın tam kenarındasınız. Daha aşağı düşmeden önce bile sizi neler bekliyor hiç düşündünüz mü? Cevap sadece o aşağıda kaynayan lav değil. Çok daha fazlası var. Bakın, sadece yanardağın ağız kısmından bahsediyorum. Oradaki sıcaklık bile tam beş yüz santigrat dereceye çıkabiliyor. Düşünsenize, bu sizi daha lavı görmeden bile mahvedecek, kavurucu bir sıcaklık demek. Ama asıl sinsi tehlike bu değil. Asıl görünmez katil, soluduğunuz havanın ta kendisi. Yani havada öyle yoğun bir gaz karışımı var ki, kükürt, metan, karbonmonoksit, amonyak, bunların hepsi bir arada. Bu karışım saniyeler içinde bilincinizi kaybetmenize ve boğulmanıza yol açar. Kısacası kazara kenardan kayıp düşmeden çok önce bu zehirli hava sizi zaten devre dışı bırakmış olur. Bu yüzden o klasik ayağa kaydı düştü senaryosu aslında pek de gerçekçi değil. Peki, madem kenardan düşmek bu kadar zormuş, o zaman hayal gücümüzü biraz zorlayalım. Sizi doğrudan lavın üzerine götürecek daha farklı, diyelim ki daha e, dramatik bir senaryo düşünelim. Ancak bu şekilde lavla temas anında ne olacağını gerçekten anlayabiliriz. Şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. Bir hava fotoğrafçısısınız. Helikopterle o aşağıda kaynayan lav gölünün inanılmaz görüntülerini yakalamaya çalışıyorsunuz. Ama birden helikopteriniz volkanik küller yüzünden arızalanıyor. Sarsıntı, kaos ve kendinizi bir anda boşlukta o ateş çukuruna doğru düşerken buluyorsunuz.
İşte o düşüş sandığınız kadar uzun sürmeyecek. Çünkü daha saniyeler içinde havadaki oksijen o kadar azalacak ki bilincinizi kaybedeceksiniz. Ve daha kötüsü, henüz lava dokunmadınız bile ama aşağıdan yükselen o akıl almaz ısı vücudunuzu bir anda alev topuna çevirecek. Ve evet, işte şimdi o en can alıcı noktaya, bütün bu hikayenin kilitlendiği ana geldik. O meşhur lavın içine batma efsanesini bilimin acımasız fiziğiyle yerle bir edeceğimiz o an. Burada bilmemiz gereken sihirli bir kelime var. Viskozite. Bu, bir sıvının akmaya ne kadar direndiği demek. Şöyle düşünün, magma sudan binlerce hatta milyonlarca kat daha yoğun, daha kıvamlı. Yani akışkanlığı suya kıyasla neredeyse yok gibi. Peki bu ne anlama geliyor? İşte en şok edici gerçek de bu. O sıvı gibi görünen lava batmazsınız. Hayır. Sanki metrelerce yüksekten sert bir asfalta çakılır gibi öyle bir darbeyle yüzeye yapışırsınız. Çünkü vücudunuz için o yüzey bir sıvı değil, resmen katı bir duvar.
Peki sonuç ne mi olur? O çarpmanın etkisiyle vücudunuzdaki kemiklerin neredeyse tamamı anında kırılır. O yapışkan yüzeyde kala kalırsınız, batmak bir yana. Ve zaten alev almış olan bedeniniz orada bir kez daha alev topuna döner. Göz açıp kapayıncaya kadar geriye sadece küller kalır ki onlar bile o sıcaklıkta çok uzun dayanamaz.
Şimdi tüm bu anlattığım korkunç detaylardan sonra iyi de bundan kurtulan hiç mi olmamış diye soruyor olabilirsiniz. İnanması güç ama evet, var. Bildiğimiz tek bir istisnai vaka var. Evet, yanlış duymadınız. Ciddi yanıklara rağmen hayatta kalmayı başarmış biri var. Peki nasıl? Az önce anlattığım o fizik kuralları nereye gitti? Bütün o çarpma etkisi, o inanılmaz sıcaklık. Cevap, düştüğü lavın türünde saklı. Şöyle ki bu kişi bildiğimiz klasik lavlardan birine değil, natrokarbonatit denen çok çok nadir bir lav türüne düşmüş. Bu lavın en büyük farkı ne biliyor musunuz? Sıcaklığı. Normal lavlar bin iki yüz dereceyken bu sadece altı yüz derece. Yani neredeyse yarısı kadar sıcak. Hayatta kalabilmesinin tek mantıklı açıklaması bu. Aslında bu istisna bile normal bir lavın ne kadar affetmez olduğunun en büyük kanıtı. Bütün bu bilimsel gerçekler bizi aslında daha derin, daha felsefi bir yere getiriyor. Doğanın o saf, o boyun eğmez gücü karşısında biz kimiz, yerimiz neresi? Gördük ki bir yanardağın sizi yutması için illa içine düşmeniz gerekmiyor. Oraya yaklaşmanız bile yeterli. Zehirli gazlarıyla, dayanılmaz sıcaklığıyla, o ezici varlığıyla zaten sizi tehdit ediyor. Bu, doğanın gücünün ne kadar kişisel olmadığını, ne kadar mutlak olduğunu bize hatırlatan bir şey. Filmlerdeki o dramatik sahnelerin çok ötesinde gerçek hem daha karmaşık hem de evet, çok daha acımasız. Belki de bu gerçek bize şunu hatırlatıyordur, biz ne kadar kırılganız ve her şeyi kontrol ettiğimizi sandığımız bu gezegende aslında ne kadar da küçük bir yer kaplıyoruz. Doğanın bu ham ve kişisel olmayan gücü size dünyadaki yeriniz hakkında ne düşündürüyor?